Yüzüne başka, arkandan başka konuşmak kadar şerefsizce bir iş yok. Hakikaten şerefsizliktir, haysiyetsizliktir, namussuzluktur. Mert adam dostunun da düşmanın da karşısına çıkar, gönlünde ne varsa açıkça söyler. Başka harekete gerek yok. Ama yüzüne gülüp de arkandan başka bir iş çeviriyorsa o adam İslam dininde Peygamber Aleyhisselam'ın diliyle münafık sınıfındadır. Toplum içinde Müslümanların gözünde de haysiyetsiz, şerefsiz, namussuz bir adamdır. Allah korusun. Allah bizi böyle bir bataklığa düşmekten muhafaza eylesin. İslam'da en kötü şey münafıklıktır. Münafık bir sözü başka, bir sözü başka olan. Şimdi münafık bir inandım deyip de inanmayanlar var. Gerçek münafık bunlar. Ama münafıklığın alametlerini sayarken Resulullah Aleyhisselam sözünde durmayan, emanete ihanet eden, yüzüne başka arkandan başka konuşan demek. Çünkü benim nezdimde bir insanın yüzüne gülüp de arkasından iş çeviren adam kadar namussuzu yok. Ahlaksızlık bu. Kalleşlik. Yani çok aşağı derecede bir şey. Allah bizi böyle bir durumdan muhafaza eylesin. Hele bunu bir din adamı sıfatında biri yaparsa daha büyük bir münafıklık, daha büyük bir günah ve toplum önünde de daha büyük bir haysiyetsizlik ve şerefsizlik. Allah bizleri korusun. Hiçbir Müslümanı bir Yahudiye, bir Hristiyana söverken bulamazsın. Çünkü dinimiz buna müsaade etmez. Zira ayeti kerime var. Estaizu billah. وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Siz diyor onların ilahlarına sövmeyin ki, onların ilahlarına sövmeyin ki onlar da cahillikle sizin ilahınıza sövmesin. Yani Allah diyor ki onların taptıkları putlara sövmeyin. Onlar da bana sövmesin diyor. Bana sövdürtme diyor Allah. Biz kimseye sövmüyoruz. Var olanı anlatıyoruz. Hiç şu kürsüde benim birine sövdüğümü, bir putlara sövdüğümü, ilahlarına sövdüğümü gördünüz mü? Var olanlarını anlatıyorum, yaptıklarını anlatıyorum. Ne diyorum? Ayasofya'yı kapatmışlar diyorum. Harfleri değiştirmişler. Hiç ağzımdan bir hakaret çıkıyor mu? Daha bildiklerimi anlatsam zaten burada hiçbirimizi tutamazlar yani. Bir şey söylemiyorum ben. Çünkü bu ayeti biliyorum. Ben kimsenin ilahına sövmüyorum. Kardeşim ayetle de sabit. Kimse kimsenin dinine sövmesin. Kimse kimsenin dinine sövmesin. Kanun çıkacaksa buradan çıksın. Bütün dinleri koruyacak. Her türlü dini tahrif olsa da koruyacak bir yasa çıkartacaksan çıkart. Peygamberimizin şanlı izzet ve şerefini senin korumaya da gücün yetmez.
Onu Allah korumuş, ayetle sabit. Vallahu ya'sumuke minen nas. Bitti. Seni insanlardan ben koruyacağım diyor Allah. Kimseye ihtiyacım var Allah'ın? Haşa. Haşa. Zaten bu ülkede hiç kimsenin bir kilise papazına, bir havra hahamına, bir ateist derneğine, bir Budist tapınağına sövdüğünü duyamazsınız. Televizyonda, onların da televizyonda hiçbir gazetecinin, hiçbir televizyoncunun, sanatçının ne varsa var yani. Bir rahibe, bir hahama, bir ateiste, bir Budiste sövdüğünü asla duyamazsınız. Çünkü onların işi din düşmanlığı değil, İslam düşmanlığıdır.